Evet arkadaşlar, şimdi de Danimarka'da bir damızlık düve yetiştirme merkezindeyim. Damızlık düve yetiştirme merkezindeyim. Bu defa da sol taraftaki hayvanlar, sol taraftaki hayvanlar e, boğa altı ve gebe olan hayvanlar. Şu grup, önümdeki sol taraftaki grup, içlerinde henüz tohumlanmamış olan hayvanlar da var. E, iki, üç, dört aylık gebe olan hayvanlar da var arkadaşlar. Sağ tarafta ise, sağ tarafta da e, sekiz aylık ile on dört aylık arası olan hayvanlar var sona doğru. Tohumlama yaşı gelen hayvanlar oradan alınıp bu taraftaki grubun içerisine geçiriliyorlar. Biz de şimdi bu elit damızlık düve işletmesinden nasipse damızlık gebe düve seçimi yapacağız. Türkiye'ye götürmek üzere. Danimarka'dayız arkadaşlar. Buradaki ırk üstün bir ırk. Avrupa'daki bütün ırklardan daha üstün, daha iyi e, dayanıklılığa sahip hayvanlar. Genetikle Danimarkalılar son yıllarda çok uğraşıyorlar. Kendilerini baya baya geliştirdiler. Çok üstün boğa spermaları kullanıyorlar. Görüyorsunuz düvelerin hepsi sanki bir fabrikadan çıkmış gibi. Hepsi aynı kafa yapısına sahip. Renk uyumlulukları birbirine çok yakın. Bunun sebebi de hep aynı dönemde aynı boğanın kullanılması. Bu işletmede sağılır hayvan yok arkadaşlar. Bu işletme diğer sağılır işletmelerden hayvanları buzağı olarak topluyor. Bu işletmeye getiriyor. Sadece dişi olan hayvanları topluyor. Ee, bu işletmeye getiriyor. Burada hayvanları büyütüyor, gebeleştiriyor ve bizim gibi müşterilerine satıyor. Yani bizim Türkiye'de İzmir'de yaptığımız sistemin aynısı. İzmir'deki damızlık düve yetiştirme merkezimizde yaptığımız sistemin aynısı arkadaşlar. Ama burada Türkiye'de biz nadir sayıda olan işletmelerdeyiz, işletmeler arasındayız. Çünkü hayvancılıkta biliyorsunuz bizim halkımız çoğunlukla kombine hayvancılık yapılıyor. Kombine hayvancılık ne demek? Aynı ahırın içerisinde hem süt işletmesi, hem onlardan doğanların, dişilerin büyütülmesi, hem de erkeklerin besiye çekilmesi.
yapılan işletmelere kombine hayvancılık işletmeleri diyoruz. Avrupa'da bu sınıflandırılmış durumda. Bizim Türkiye'de de kağıt üstünde yürürlükteyiz ama Avrupa'da bu sınırlandırılmış durumda, e, sınıflandırılmış durumda. İşletmeler süt işletmelerinden aldıkları buzağları, dişi buzağları, damızlık düve yetiştirme merkezleri alıp bu şekilde merkeze getiriyor ve sadece damızlık düve yetiştiriyorlar. Yetiştirdikleri damızlık düveleri tekrar o buzağlarını aldıkları işletmelere ya da onun gibi olan işletmelere buza, e, gebe düve olarak geriye satıyorlar arkadaşlar. Besiciler de kendi e, erkekleri alıyorlar. Onlar da besleyip götürüp mezbahada kesiyorlar. Et olarak değerlendiriyorlar. Hayvanların genetik yapıları son derece iyi. Gene her zaman her videomda söylüyorum. Ne diyorum size? Avrupa'nın bizden önde olduğu tek şey, tek şey e, kaba yem. Kaba yemleri çok güçlü arkadaşlar. Hayvanların önünde sınırsız şekilde gördüğünüz gibi ot silaj grubu, mısır silaj grubu, kuru otlar, yoncalar rasyon şekilde yapılmış ve hayvanlara açık büfe olarak sunulmuş. Bu sebeptendir ki bu kuvvetli kaba yemin vermiş olduğu enerji ve protein dengesi, bakın hayvanların hepsinin kondisyonları ne kadar güzel. İçerisinde öyle çuval çuval yem yok. Varsa da içerisinde sadece vitamin, mineral ve iz elementlerin olduğu konsantre yem katkısı var. Şöyle size gösteriyorum. Bakın e, işletme ızgaralı sistem bir işletme. Durak demirli yataklar var. Hayvanlar şuradaki yem yolundan gelip yemini yiyorlar ızgaranın üstünde. Ondan sonra yemini yiyen hayvan gidip arkadaki yataklıkların üstüne sere serpe yatıp refahına bakıyor, dinlenmesine bakıyor. Bu taraf da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın burada da hayvanlar ızgaralı sistem. Burası komple ızgaralı sistem, hayvanların dikildiği yer. Arkada bakın hayvanlar orada istirahatine çekilmiş durumda.
Evet, bu işletmeden de sizler için paylaşımda bulunmuş oldum. Ee, sizlere Danimarka'daki gerek boş düvelerin, gerekse gebe düvelerin ya da tohumlama yaşına ulaşmış olan boğa altı düvelerin görsellerini sizlerle paylaşmış oldum. Avrupa'da damızlık düve seçimlerimiz devam ediyor arkadaşlar. İstediğiniz ırk her neyse, siyah alaca Holstein, Red Holstein, Danimarka kırmızısı, Montofon, e, Fleckvieh Simmental, süt sığırı olarak ne istiyorsanız Avrupa'nın en iş, elit işletmelerinden sizlere kazandırmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımın altında ya da üstünde telefon numaralarımız yazıyor. Direkt benimle irtibata geçebilirsiniz. E, taleplerinizi bize iletebilirsiniz. otuz iki adet isteyen müşterilerimize direkt Avrupa'dan tır bazında getirip çiftliğine teslim ediyoruz. Eğer beş tane, on tane, on beş tane isteyen müşterilerimize de aynı ırklardan getirdiğimiz e, boğa altı düveleri tohumlayıp gebe bıraktıktan sonra İzmir'de bulunan, İzmir Kiraz'da bulunan damızlık gebe düve yetiştirme merkezimizde, Ege Genetik Çiftliğimizden sizlere beşli onlu satışlar şeklinde yardımcı olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki tır bazında hayvan alan müşterilerimizin avantajları, fiyat avantajları, nakliye avantajları, e, garanti avantajları çok çok daha fazla. E, bu sebeptendir ki imkanı olan arkadaşlar otuz iki adetten aşağı olmamak şartı ile sipariş verdiklerinde Avrupa'nın böyle en elit işletmelerinden onlar için seçtiğim en elit hayvanları e, getirip bizzat kapısına teslim ediyorum. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Avrupa'dan video paylaşımlarım devam edecek. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.